Beşinci soru. Elimizdeki pusulanın kırmızı ucu sizi gösteriyorsa sol tarafınız hangi yöne bakıyordur? A. Kuzey, B. Güney, C. Doğu, D. Batı.
Açıkçası jokerimi harcamak istemiyorum. Cevabın D şıkkı olduğunu düşünüyorum. Batı olduğunu düşünüyorum ama
Sol tarafınız hangi yöne? Kırmızı ucu sizi gösteriyor.
kırmızı ucu beni gösteriyor.
Kırmızı uç nereye gösterir? Süreniz bitiyor. Ya joker ya cevap. 9 saniye çabuk olun Doğu Bey.
Cevap Denizli. Batı diyorum. Eminim, son kararım.
Ben kuzey değil mi? Kırmızı uç kuzeyi göstermez mi?
Kırmızı ucu evet. Kuzey.
Kuzeyse orası, orası güney, sol tarafı ne?
Sol tarafım. Kırmızı ucu beni gösteriyor.
Evet.
Sol tarafım.
Sol tarafınız neyi gösterir?
Şimdi kırmızı beni gösteriyor.
Doğuyu gösterir.
Sol tarafım.
Sol tarafınız ne? Karşısı güney olur. Sol tarafınız ne olur?
Şimdi <laughs> kırmızı kuzeyi göstermiyor mu?
Evet.
Sol tarafım. Su da bana bakıyor. Sol tarafım batı olur.
Doğu tarafı olur. Sizce ne olur? Doğu olur. Çok üzgünüm.
Sol taraf. Şimdi kırmızı ucu.
Artık onu sonra tartışalım, olur mu? Eğer bir hatamız varsa sizi yeniden yarıştırırız.
Muhakkak. Elbette ki hayır. Yani hatanız olduğunu düşünmüyorum.
Hiç sorun yok.
Bu soru kolay bir soru.
Hayır, varsa zaten sizi yeniden yarıştırırız.
Kolay bir soru.
Sizi maalesef 1000 lirayla uğurluyoruz.
Teşekkürler.
Buyurun.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Rica ederim. Sağ olun.
Memnun oldum.
Buyurun.